Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün çok istediğiniz hero Tank Nata'yla karşınızdayım. Nata oynayacağız. Tank olarak oynayacağız arkadaşlar. Karşıda Moskov var, Helcurt var. Aslında güzel oldu. Şimdi Moskov'u giderim stunlarım arkadan. Helcurt'u stunlarım. Bizim uşak da gelir ultileri tak keseriz arkadaşlar. Tank Nata'nın zaten mantığı orada. Tank Nata güzel bir çar. No, bu değil, bu değil. Bunu bunu. Aslında diğerini de alabilirdim de neyse bunu alacağım ya. Arkadaşlar Nata'yla arkadan gideceğiz. Böyle slowlayacağız onları. W'mizi atacağız. Bizim uşak gelecek kesecek. Şimdi ilk işim mid lane'e gidip mid lane'de biraz harartı gürültü yapmak. Adamın buff'ına falan gitsek yine yetişemeyeceğiz. Troll Franco. Aynen. Aynen ben oradayım. Adam Troll Franco yapıyor la. Benim Akdeniz Savaşı'nda etkin olmam gerekiyor.
What me?
Oh, çok güzel, çok güzel çaldım bunu. Granger onu bir kesseydin kanka la.
Fate forced me to become an assassin.
Hop. Hop. Vurun oğlum. Stunladım.
The truth.
Şuraya bir atayım şunu. Aha burada burada burada. dört üç.
Give me names and I will give you blood.
Geldim geldim geldim. Lan. Şu beni görmen lazım aslanım. Oğlum bu nasıl bir maç lan? <laughs> Ölmedi mi o?
Delight while working.
Şurada bir görünmez olursam. Bırakın lan benim oğlanı. Lan oğlum. Habire T F çıkıyor. Base atmıyoruz. Arasını satayım. Öleceğiz.
Truly wise man.
Onu oraya batayım. Vallahi artık base atayım ya. Arkadaşlar. Lan şurada Helcurt'u nasıl kesemedik lan? Yemin ediyorum yanarım yanarım ona yanarım lan.
Delight while working.
Şans ya, infazım yoktu. Bilerek infaz aldım. Biraz böyle oy lan güzel aslında denedim biliyor musun? Bilerek infaz aldım. İnfazı atarım. Bizim uşak da arkadan gelir hasarı tamamlar.
Truly wise man will not.
Yani kill çalmak gibi bir düşüncem asla olmadı ve olamaz. Buranın sahibi yoksa ben burayı zevkle ittiririm.
What's the truth?
Vallahi mon çatak ya. Turtle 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 turtle.
Vallahi şahsen çalacağım hiç düşünmüyorum arkadaşlar.
It wasn't me who chose to become an assassin.
O yüzden gitmeyeceğim.
Fate chose me.
Baksana beni nasıl görüyorlar. Senin buff'ına gelebilir mi? Hayır, gelemez.
Fate forced me to become an assassin. Nothing is true. Nothing is true.
Kes bari la. Ha. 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 Kaçsam kaçardım da arkadaşlar. Bizim uşağın zorlayacağını bildiğim için kaçmak istemedim. Keserler ya bence. Abi Valentina kadar illet bir çar yok mu ya bu arada? Aşırı illet ya.
I will give you blood.
Ne olur la Xavi? Xavi tek yedi orada, bir şaşırdı arkadaşlar. Vallahi şaşırdı.
One life is
Geliyorum geliyorum, bekleyin. Lan var ya. Canı az birini görmeyeyim ha, gider yerim onu. Vallahi yerim onu. Buff'ına mı zorluyor? Oo paşa. Paşa harbi mi düğün? Saldırın. Fon çatak ya. Vallahi aşağıda bir kargaşa harıltı gürültü olsun lan.
fate forced. Nothing is true.
Bunu al kardeş.
Nothing killing spree.
Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Harikayız. Harikayız. Harikayız arkadaşlar. Beyaz atacaksa ben bu lane'i ittiririm bu arada. Clint gelene kadar ben burayı bin beş yüzde fighttırırım.
I will give you blood.
Zaten farm gidiyordu kanka. Vallahi ondan ittirdim. Yoksa ittirmem. Biliyorsun beni. Çok güzeldi bu pozisyon. Arkada önce gittik. Franco'yu çıkarttık. İlleti. Oradan Helcurt'u, oradan Moskova. Orada hep ben herkese vurdum oğlum yavaş yavaş. Vallahi herkese vurdum. Çok güzel. Aşağı gideceğim bu sefer de. Turtle orada ama burada bizim Clint'in yardıma ihtiyacı var bence. Geldim geldim dayıoğlu. Dayıoğlu sen onu kesmişsin bile be. Var ya sen adamsın adam. Saldır saldır. Geldim geldim saldır. Geldim kardeşim geldim kardeşim.
Enemy has slain the turtle. Nothing is you have slain an enemy. Nothing.
Oy. Beni beni yutarsa sıkıntı. Şuradan bir bir yenileneyim. Girecek pozisyon varsa girelim. Ayıp ediyorsunuz.
What's the truth?
Uf, seni iyi çektiler yalnız la. Ölmem de. Ben yanlış mı oynadım acaba orayı?
Chose King of Life.
Yo. Orada yapacak bir şeyimiz yoktu. Valentina için şunu çıkmak şart ya. Ama ölümsüzlük işte şart gibi duruyor da neyse. Ne diyor la bu? Xavi. Xavi kardeşim bir sakin ol be. Bir dur be kardeşim. Sakin, yenilmeyiz. Ben var ya full build olduktan sonra arkadaşlar bunları yani eğer full build'e kadar görebilirsek biraz tanklaşayım, ben bunları oynatmam.
Not tell you. Nothing.
Bana mı geliyorsun lan sen? Orada kim gitti? Hızımı alayım da öyle gideyim. Oha be! Moskov nereden? Allah Allah. Geldi de nereden attı la?
Serve the light while
Valla infaz atamadım arkadaşlar. Çünkü rengimde değildi. F R'ye saldır. Aa, gel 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 gel.
What's the truth?
Gördüm onu kanka. Ben ölmem herhalde. Ölmem diye düşünüyorum.
Fate forced me to become an assassin.
Vallahi kesiyordu lan az daha. İyi demet yedik ha. Harbi güzel demet yedik. Canım az ya. Canımı nereden fullleyebilir? Fullleyemiyorum gibi ya. Şurada bir görüş vereyim de bizim olan rahat rahat lane'in gittirsin. Amacım o. Bak Valentina geliyor, geri çekil. Valentina'yı ben şu anda tutamam, imkansız. Oh, orada şeye de çöktüler. Kankam kankam. Ge- gidemem ki oğlum. Bana bana laf atma bu arada.
Nothing is true. Nothing is true.
Oha be. Oha be. Orayı yanlış oynadım ya. Keşke burada Franco'ya bir stun atıp gitseydim. Clint'cim. Canım azdı kankam. Canım azdı. Nasıl geleyim ben oraya? Gelsem zaten tek yiyeceğim. Ölümsüzlük de çıkabilirdik aslında da neyse. Ya şurayı çok kötü oynadım ya. Ölmezdim orada. İlk düz bunu slowluca attım, sonra ultimi açıp kaçacaktım. Duvar rüzgarı basmış. Nasıl can çekiyor lan? Kardeşim ya. Ultimi harcamadan oraya gitmem lazım. O pozisyonda olmam lazım. Karşı Franco fena çekmiyor ha. Geliyorum geliyorum. Desteğin, desteğiniz, desteğiniz de buradayım ben. Franco nerede acaba? Var ya Franco, seni bir görsek. Seni bir görsek direkt üstüne çöktük ya. Lord'a saldırıp bence çok mantıklı bir fikir şu anda Lord.
Yukarıya görüş vermeye giderim. Sakin olun. Buralar bizden sorulur.
Our turret has been destroyed. Ally has slain Lord. Initiate. Nothing is true.
Olmaz ya.
Initiate retreat. Give me names and I will give
Vallahi olmaz ya. Canım az bak gidemiyorum ha. Ona göre. Oğlum infazı da var ya, atamadık lan.
me who chose King of Hunters.
Bu beni yutar mı acaba gitsem?
He who chose me. Nothing is true.
Vallahi yutulabilirim her an.
Me to become an assassin.
Aynen kanka. Hop.
Served the light while world.
Ölümsüzlük. Seni önerebilir miyiz? Base atacağım. Base atacağım.
Initiate retreat.
Burada durumlar ne? O tek attı, tek attı. Lan! Kuleye mi öldün sen? Granger gittiğine göre bu maç bitmez ya. Clint de iyi vuruyor ha. Vallahi sağlam vuruyor. Kardeşim benim. Çekildin mi? Ne yaptın lan orada? Girer miyiz acaba? Bak şimdi şey buraya doğru geliyor. Nata buraya doğru. Helcurt buraya doğru geliyor. İyi vurdun orada. İyi vurdun ona da. Gidemiyorum ki. Lan bende bir an bir M S oldu sanki. Bu red'e doğru gelir ya. Bu arada harbi bir saldır yani. Ya! Şerefsizlik değil mi? Ultiyi basarım ben de giderim.
One life is just enough.
Şöyle bir alırsam hızı.
What's the truth?
Çok güzel. Vay, infazı bekledim ya. Geberdim infazı yedi. Yapacak bir şey yok. Görünmez olarak. Bence girer miyiz?
What me?
Şöyle, şöyle ittirelim.
Nothing.
Bir tur daha görünmez olalım. Belki bir... Yok yok, gireceğim vazgeçtim. Çoğu ultra'dır ha. Attım W'yu.
Truly wise not taint the truth.
Bence bir tık geri. Bitmez çünkü. Boşa uğraşırız yani orada.
Give me names and I will
Oğlum. Burada ne yapıyoruz biz?
Nothing killing spree. Nothing
Vallahi ultiyle biri... Ah. Lan ölümsüzlüğü son dakikada aldım değil mi? Ölümsüzlük abi bizim kritik temimiz. Almamız lazım onu. Çok güzel maçtı arkadaşlar ya. Maçın başı çok agresifli geçti. Güzel geçti yani. Karşının pikleri de güzeldi. Sağlam maç oldu sanki. sekiz nokta altı yeter. Adam olana çok bile. Bizim bizim takım gayet güzel oynadı. Maç fazla uzamadı. Uzayaydı iyi olurdu ya. Karşı Moskova bir dokuz olmuş. Şöyle hepsini verelim. Kaç K takladı mı falan da gör. Fazla taklayamadık zaten oğlum. Oğlum bu ne lan? Çuğ üç vuramamış. Video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.